Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımını çekiyorum. Birinci bölümünü izlemediyseniz izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Brawl Stars kutu açılımı 2'yi çekiyorum. Bir de Gale'ı çıkarmıştık. Chromatic Gale'ı çıkarmıştık ve 5 karakter daha mı 6 karakter mi ne daha çıkarmıştık. Yani toplamda 7 karakter falan çıkarmıştık. Toplamda 47 tane mi kutu açmıştık bilmiyorum, hatırlamıyorum tam. 50'ye yakın kutu açmıştık. Şimdi o kadar yok ama yine de var. Bayağı. Şuradan ilk başta kupa yoluna geldiğimizde iki tane kutu, büyük kutumuz var ve Dynamike var. Sonra Brawl Pass'a geldiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane de burada var ama 30 elmas verip mega kutuyu da açacağım. Şöyle ilerleteceğim. Evet, mega kutuyu da ilerlettim. Toplam 21'deyiz Brawl Pass'ta. Toplam 20'ye yakın kutu açacağız. Ve ücretsizde geldiğimizde de burada da ücretsiz kutu var. Şimdi videomuza geçelim. 2000 kupa olduk arkadaşlar. 2016 kupadayız. <laughs> 2016 2020 olsak tam şeyinde olacak. Arkadaşlar önceki birinci bölümünde bütün görevleri yaptığım halde 40'lara 47'ye kadar falan gelmiştim. 45'e kadar, 47'ye kadar. Hatta yani bayağı 40'larda 40'ın üstündeydik. Şimdi bütün görevleri yaptığım halde 2 haftanın da görevini yaptığım halde 20'ye kadar geldim. Gördüğünüz gibi bütün görevler yapılı. 2 kere bütün görevleri böyle bitirdim. Ve öbür görevleri 3 gün var. Bayağı da Brawl Stars videosu çekmiyordum çünkü kupaları biriktirmeye çalışıyordum. Şimdi sandıkları biriktirmeye çalışıyorum daha doğrusu. Sandıkları biriktirdim. İlk başta şuradan başlayalım. İnşallah yine karakter çıkaralım. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve büyük kutuyla başladık. İnşallah yine karakter çıkarırız. Bundan bir şey çıkmadı. Önceki bölümde bayağı bir çıkmıştı. Buradan çıkmadı. Buna Gale'a basalım. Tamam. Dynamike aldık. İlk karakterimiz arkadaşlar. İlk karakterimiz hayırlı olsun. Şimdi Brawl Pass ilk başta şunu açalım. Ücretsizi. Şu ücretsizi açalım. Bundan zaten bir şey gelmez. Evet. Sonra şuradan savaşlardan şunu yükseltelim ilk başta. Tamam. Gördüğünüz gibi ilk karakterimiz Dynamike. Şimdi Brawl Pass'a gelelim. Ödüllere basalım. Büyük kutuyla başlayalım. Bundan bir şey gelmedi. İkinci kutumuz. Bundan da bir şey gelmedi. Bugün karakter çıkaramayacağız herhalde. Büyük kutu bir tane daha. Hadi. Hayır ya. Mega kutulara kaldık artık. O Allah belanı, çıktı zannettim ya. Çıktı zannettim.
Bu ne ya? Bugün şansımız yok arkadaşlar. Büyük kutu bir tane daha bastık. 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 Ya. Hadi bismillah. Bismillah. Şu büyük mega kutudan çıkacak. Bak içime doğru mega kutudan çıkar. Hadi. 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 Ya çıkmıyor. Şimdi çıkalım. Şöyle savaşçılara böyle böyle girelim dükkana mükkana. Şöyle basalım haberlere. Şöyle basalım şuralara. Her yere basalım. Şöyle basalım. Ve Brawl Pass'a geliyorsun. Mega kutuyu açıyorsun ve karakter çıkıyor. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bu ne? Kazıklıyor. Bu sefer bizi kazıkladı. Ah, bu sefer kutu açılımında bittik. Lan önceki bölümde kaç tane gelmişti? Şimdi hiç gelmedi. Dynamite'dan başka karakter çıkmadı arkadaşlar. Bu ne? Gelmiyor. Çok az sandığımız kaldı. Geldi. Sonunda geldi. Allah'ım ya. Kaç, kaç tane açtık hiçbirinde gelmedi ve en sonunda geldi. Bakalım ne çıkacak. Bam. Aa, aksesuar geldi. Trump Gale'ın aksesuarı geldi. Gale'ı 7 seviye yapmıştık ve aksesuarları açılmıştı. Aksesuarı geldi. Karakter gelmedi. Karakter zannettim. Ama aksesuar da idare eder. Sonuçta ilk defa oldu aksesuarımız. Lan son iki kutumuz kaldı. Bu neydi? Bundan gelmedi. Son kutumuz mega kutu. Gel bundan. Yok, bundan da gelmedi. Arkadaşlar bu neydi? Gelmedi hiçbir şey. Elmas 30. Hiçbir şey gelmedi. Niye böyle oldu? 30 elmas verip savaş kutusunu açacağız mı? Açalım mı? Bence açmayalım. Arkadaşlar sadece Dynamite aldık. O da sandıktan değil. Ve savaşçılardan da aksesuar sadece alabildik. Bu kutu açılımında çok şanssızlık. Şunları yükseltelim. Brawl Stars bizi kandırdı arkadaşlar. Brawl Stars kandırdı bizi. Dynamite'dan başka karakter çıkaramadık. Bunu da çıkarmadık zaten, aldık. Şöyle şunu da yükselttik mi? Toplam 13 karakterimiz oldu. Gale'a aksesuarı taktık. Tamam.
Arkadaşlar toplam 13 karakterimiz oldu. Şu daha bu kadar bir sürü karakter çıkarmadığımız var. 20'ye yakın kutu açtık ve hiçbir şey gelmedi. Bu ne ya? Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar, hiçbir şey. 20'ye yakın kutu açtık ve hiçbir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle oldu. Hiçbir şey çıkaramadık. Kusura bakmayın. Bugün şanssızlık. Normalde hep şanslı olurduk. Bu sefer şanssızlık. Başka videolarda görüşmek üzere. Brawl Stars videosunun gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.